Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Dünya nasıl bir yer? Sizce gözlerimizle her şeyi gördüğümüzü mü zannediyoruz? Gözlerimiz bize gerçeği gösteriyor mu? Yoksa aldatıcı bir dünyada mı yaşıyoruz? Kalp gözümüz açık mı? Kalp gözü açık olan insanlar bu dünyayı nasıl gördüler? Gözümüzün önünde perde olduğu için pek çok şeyi göremiyoruz ama hayvanlar bizden çok farklı görebiliyor. Ruhani varlıkların temessül edebileceklerine, kısaca bir kısım insan ya da hayvanlar şekline girip insanları görünebileceklerine dair gerek Kur'an'da gerekse sünnette işaretler vardır. Örneğin Hazreti Cebrail'den Hazreti Meryem'e muntazam bir insan şeklinde görünmesi buna işaret etmektedir. Ek olarak Cebrail aleyhisselam hem asli heyetiyle hem de sahabeden Dıyyetül Kelbi şeklinde peygamberimize görünmüştür. Bunu da yalnız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem değil, yanında bulunan ashabı da görmüştür. Bu hadis tevatür derecesinde sağlam olarak ve Cibril hadisi adıyla rivayet edilmiş ve bu şekilde meşhur olmuştur. İslam kaynaklarında Azrail ve Cebrail'in ve Allah'ın takdir etmiş olduğu öteki bazı meleklerle cinlerin de değişik şekillerde temessül ederek insanlara görünebileceklerine dair görüşler vardır. Buna göre bazı şekillere girerek insanlara görünen cinlerin hayvanlara da görünmeleri mümkündür. Peygamberimiz de hayvanların başka canlıları gördüğünü 1400 yıl önceden bize bildirmişti. Hazreti Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah buyurdular ki, horozların öttüğünü işittiğiniz vakit Allah'tan lütuf ve ikramını talep edin. Zira onlar bir melek görmüştür. Merkebin anırmasını işittiğiniz zaman şeytandan Allah'a sığının. Çünkü o da bir şeytan görmüştür. Hazreti Cabir ise şöyle anlatıyor. Resulullah buyurdular ki, geceleyin köpeklerin havlamasını ve merkeplerin anırmasını işittiğiniz zaman şeytandan Allah'a sığının. Çünkü onlar sizlerin görmediklerinizi görürler. Hadis-i şerifler, horozların, köpeklerin ve eşeklerin sezgi güçlerinin biz insanların sezgi ve güçlerinden daha fazla olduğunu ve üzerimize inmekte olan iyilikleri veya felaket ve musibetleri bizden daha önce sezip sesler çıkarmak suretiyle iyi veya kötü tepki gösterdiklerini ve bunların acı acı sesler çıkarmaya başladıkları zaman üzerimize bir belanın ya da musibetin inmekte olduğunu düşünerek Allah'a sığınmamız gerektiğini ihtar etmektedir. Bu bakımdan hadis-i şerifteki ihtara kulak verip ona göre hareket etmek müstehaptır.
Horoz diğer hayvanlardan farklı bir hususiyet taşır. Bilhassa geceleri ötüşünü belli periyotlarla yapar ve bunu hiç değiştirmez. Her gün fecirden önce ve fecirden sonra muntazam ötüşleri vardır. Gecelerin uzayıp kısalması onun fecir öncesi ve fecir sonrası periyodik ötüşlerini aksatmaz. Şafiler sabah vaktinin tayininde horozların ötüşünü esas almayı hükme bağlamışlardır. Nitekim bir başka rivayette horoza sövmeyin çünkü o namaza çağırır buyurulmuştur. Resulullah horozların bu muntazam ötüşlerinin tesadüfi olmadığını, ilahi irade ile melek tarafından uyarıldıklarını nazarı dikkate arz etmektedir. Onlar madem ki bu işi müvekkel bir meleği görerek ötmektedirler, öyleyse o sırada yapılacak duaya meleğin amini kazanılabilir. Böylece yapılan duanın kabul görme şansı artar. Ayrıca bu duayı yapan meleklerin kendisi için istiğfarını ve ihlasına şiddetlerini de kazanmış olur. Bu yorumu yapan İyaz devamla der ki, bu hadisten hareketle salihlerin huzurunda teberrüken duada bulunmak müstehap addedilmiştir. Halimi yukarıda kaydettiğimiz horoza sövmeyi yasaklayan hadisten her ne ki kendisinden bir istifade, bir hayır elde edilir. Ona sövmek veya hakaret etmek caiz değildir. Bilakis hürmet ve tekrim gerekir. Hükmünü çıkarmıştır. Şarih Davudi horozdan 5 şey öğrenilir der ve sayar. Güzel ses, seherde uyanma, kıskançlık, sehavet ve kesetül cima. Köpek havlaması ve merkep anırmasına gelince bu da şeytanın şerrinden Allah'a sığınmaya sevk etmelidir. Bazı alimler bu hadisten hareketle günahların yanına Allah'ın gadabının indiğine, dolayısıyla öyleleri görülünce istiaze etmenin müstehep olduğuna hükmetmiştir. Şu halde günlük hayatını kulluk edebi içerisinde geçirmekle mükellef olan insan, şahit olduğu farklı tezahürlerin her birini Allah'ı hatırlamaya vesile kılıp zikir edecektir. Horoz sesiyle Allah'tan lütfunu isteyecek, merkep ve köpek sesiyle şeytandan istiazede bulunacaktır. Başka hadislerde yıldız kayması, rüzgar esmesi vesaire başka zikirlerin vesile ve fırsatları kılınmıştır. Peygamberimiz hayvanların, ezgilerin bizlerden daha güçlü olduğunu söylemiştir. Bilim dünyasının yakın zamanda yürüttüğü çalışmalar gösterdi ki kediler, köpekler ve diğer bazı hayvanlar insanların göremediği frekansları görebiliyorlar. Konu üzerinde biraz araştırma yapınca bu hayvanların gördüğü ruhlar aleminin bilimsel tercümesiyle karşılaşıyorsunuz. Açıklaması son derece basit aslında. Kediler ve köpekler insan gözü retinasının göremediği ultraviyole ışınları ve bazı diğer ışınları görebiliyorlar. Önceden tüm memelilerin göz yapılarının insanla aynı olduğu düşünülüyordu. Yani hiçbir UV ışınlarını göremiyordu. Ancak bilim bunun böyle olmadığını, birçok memelinin UV ışınlarını görebildiğini kanıtladı. Birkaç yıl önce Londra'daki City Üniversitesi'nden biyologlar türlerin görüşleri arasındaki bu farka dair bilimsel kanıtları ortaya koydular.
Ultraviyole ışık, kırmızıdan mora kadar uzanan insan gözünün görebildiği ışığın ötesinde bir dalga boyu. İnsan gözünde UV ışığın retinaya ulaşmasını engelleyen lensler bulunuyor. Daha önceleri bu lenslerin birçok memelinin gözünde bulunduğu düşünülüyordu. Bilim insanları kedi, köpek, maymun, panda, kirpi ve sansar gibi pek çok memelinin gözleri üzerinde çalışmalar yaptı. Lensten ne kadar ışığın geçip retinaya ulaştığını araştırdılar. Bazı memelilerin gerçekten de düşünüldüğü gibi UV ışığı göremediklerini ortaya koydular. Kedilerin gözünü boşluğa dikip baka kalması, patilerini havaya kaldırıp bir şeylere dokunmaya çalışması, miyavlaması, tıslaması ve garip sesler çıkarması sadece UV ışıklarıyla mı ilgili? Dedesini kaybeden adamın anlattıklarına kulak verelim. Dedemi kaybetmemizin hemen ardından kedimiz patilerini havada dolaştırmaya, garip şekilde miyavlamaya ve odanın içerisinde bizim göremediğimiz bir şeyleri kovalamaya başladı. Sürekli havaya zıplıyor, tavanda gördüğü bir şeye kilitlenip kalıyordu. Sanki odanın tavanında sadece kedinin görebildiği bir varlık dolaşıp duruyordu. Bu arkadaşın kedisi bunları yaparken odada farklı bir UV kaynağı yoktu. O halde kedi neden sadece dedesinin ölümünün hemen ardından böyle garip davranmıştı? Bir başka hikaye yine ruhlar alemini gören kediler kavramının arkasında duruyor. Kişilerin bizim karabasan dediğimiz uyku felci sırasında insan gölgesine benzer silüetler görmesi sık karşılaşılan bir fenomen. Bir gece uyku uyanıklık arasında bu gölgeleri gören bir kişinin kedisi tam o anda garip davranmaya başlıyor ve belli ki bir şeylerden korkuyor. Miyavlayıp sürekli tıslayan kedi bu sefer bir şeyleri merak etmiyor. Bariz bir şekilde korkuyormuş. Ama bazen cinlerin de hayvanın içine girebildiğini unutmamak lazım. Ruhani varlıkların temessül edebileceklerine, yani bir kısım insan veya hayvanlar şekline girip insanlara görünebileceklerine dair gerek Kur'an'da gerekse sünnete işaretler vardır. Şeytan ve kafir cinlere kara köpek, kedi, yılan vesaire suretlerine girebilmektedirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sizden herhangi birisi kalkıp namaz kılacak olursa, eğer önünde deve erinin arka tarafındaki tahta gibi bir şey bulunursa onun için sutre olur. Şayet önünde deve erinin arkasındaki tahta gibi bir şey bulunmayacak olursa eşek, kadın ve siyah köpek onun namazını keser. Ben Abdullah bin Samit, ey Ebu Zer dedim. Siyah köpek ile kırmızı köpek ve sarı köpek arasında nasıl bir fark vardır? Ebu Zer dedi ki, kardeşimin oğlu, senin bana sorduğun şekilde ben de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordum. Şöyle buyurdu, siyah köpek bir şeytandır. Bu hadisi buna yakın bir şekilde Tirmizi ile Sünen-i'nin namaz bahsinde, Nesai kıble bahsinde, Ebu Davud namaz bahsinde, İbn-i Mace namazın kılınması ve namazda sünnet bahsinde, Ahmet Musned'inde, Darimi Sünen'in namaz bahsinde ve hepsi de Abdullah bin Samit'ten, o Ebu Zer'den diye rivayet etmişlerdir. Siyahın cinlere mahsus renk olduğunu gösteren bir takım deliller de vardır. İmam Ahmet Musned'inde rivayet ettiğine göre Ebu Zer radıyallahu anh dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, benden önce hiçbir peygambere verilmemiş 5 şey bana verildi. Düşmanımın kalbine salınan korku ile bana yardım olundu. Bu sebeple düşman bir aylık mesafeden benden korkar. Yeryüzü benim için hem namaz kılacak yer hem de temizlenme aracı yer kılındı ve ganimetler bana helal kılındı. Benden önce hiç kimseye helal kılınmadı ve ben hem kırmızıya hem siyaha gönderildim. Bana iste o sana verilecek denildi. Ben isteğimi ümmetime yapacağım şefaat olarak sakladım. O inşallah sizden Yüce Allah'ın huzuruna ona hiçbir şeyi ortak koşmadan çıkan kimselere erişecektir. Ama ki burada dilimiz de budur dedi ki, Mücahid'in görüşüne göre kırmızıdan kasıt insanlar, siyahtan kasıt cinlerdir. Mucem-u Şu'yu Ebu Bekir el-İsmail'deki rivayete göre Ebu Abdirrahman es-Sulemi şöyle demiştir. Ali bin Ebu Talip radıyallahu anh dedi ki, cinler muayyen bir takım köpeklerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur. Sizler iki noktası bulunan simsiyah köpeği öldürünüz çünkü o şeytandır. İbni Abdilber dedi ki, ilim adamlarının dediklerine göre simsiyah köpek şeytandır. Yani böyle bir köpek menfaat sağlamaktan uzak, zararı ve eziyeti bir ihtimali yakın bir yaratıktır. Bunlar düşünmeyle anlaşılacak konular değildir. Kıyas ile bu neticelere ulaşılamaz. Bu hususlarda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dediği kabul edilir. İbni Abdilber, Yüce Allah'ın rahmeti üzerine olsun, kimseye zarar vermedikleri ve kimseye saldırmadıkları takdirde siyah köpeklerin dahi öldürülmeyeceği kanaatine yakındır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem canlı herhangi bir varlığın hedef edinilmesini yasaklamıştır. Ayrıca köpeklerin öldürülmesine dair verilen emir, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Davud'un Sünenindeki şu rivayette olduğu gibi neshedilmiştir. 5 haşere vardır ki bunlar harem hudutları içerisinde de dışında da öldürülürler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunlar arasında saldırgan köpeği de saydı.